Erkek. Hadi.
Ben ne olacak tabii ki ne olacak söyleyemem.
Hadi.
Hadi.
Bak ondan gelirse hemen o çok uzun. 3, 2, 1 tamam mı? Hadi.
Hayır 10 10 10. Hadi 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
Burayı boşaltalım.
Tamam açılalım.
Burayı bir boşaltalım.
Bakın. Şöyle geçelim.
Açılalım. Şu alana doğru. Açılalım.
Şöyle Geçin şöyle, lütfen geçin. Şöyle geçin abi.
Hayır basıyorum.
Gel. Gel. Basıyorum. Mehmet arabanın pompa bağlı değil mi?
Değil şu anda.
Tamam sen uygunsun şu anda. Pompayı bağla bir tane de çıktı çekin şuraya da. Hazır da dursun.
Tamam bak.
Beyler bir dakika beklesenize. Bir dakika beklesenize bir dakika.
Ya şu savcı kim? Erkan Savcı. Şoför geleceğim diyor.
Birini çıkartıyoruz, birini
Kim çıkar? Dur. Açığa götürmeyin fazla.
Tamam.
Hemen çıkarın sedyeden gelin.
Tamam oynatma bir arabayı. Ayır pompayı. Ayır pompayı. Durun.